Evet, yeni bir serimizle beraber bugün bir seriye başlangıç yapıyoruz. Yani dünyanın en iyi serisi olabilir. Ya benim gibi bir seri olması lazım. O yüzden şimdi benim yaptığım eve giriyorum. Yaratıcıda oynuyorum oğlum, ben hayatta kalmayı sevmiyorum yani o kadar fazla. Yani hayatta kalmayı zor gibi geliyor kardeş. O yüzden birazcık yardım almam lazım. Ama güzel şeyler yapmaya da devam ediyorum. Neyse, şimdi nerede olacağımı bilmiyorum ama hatırlamıyorum yani nerede olacağımı. Buraya bir keseyim. Ben yüklenene kadar. İşte aha. Aha. İşte burada şeylerimiz var. Şöyle köylülerimiz var. Sonra şurada tarlamız var. Çiftliğimiz var. Burada. Şimdi bir de şurada yağmacı evi var. Şuradaki tipten anlamışsınızdır zaten. Anlamışsınızdır zaten. Önce köylü koyacağım bir tane. Sen değil, sen değil. Sen öl, sen öl. Yine bulamadık. Tamam, ben onu bulup geliyorum. Tamam, işte şimdi geldi bizim şeylerimiz. Şeylerimiz de. Şimdi bunları öldürüyorum ilk önce. Birazcık bir şey bulmaya çalışıyorum. Bulsam da bulamam diyecektim. Bu adam ne? Gördünüz mü? Bu adam bir anda şapkalıyken şapkasına döndü. Neyse. Oha. Aha, bir şeyler oluyor burada. Ha, burada bir şeyler oluyor. Burada bir şeyler oluyor. Köyler baskın yapmış. Aa! Ne oluyor oğlum? Döverim ben bunları öldürüp geliyorum. Hepsini öldürdüm. Ve devam edelim. Yani bir daha gelirlerse de artık bana ne? Yani evet. Nether var burada. Nether yapma şeyi. Sandığımıza bakalım. Evet. Yine klasik klasik şeyler var burada. Neyse, artık bence başlayabiliriz ya. Her şeyi tanıttığımıza göre. Şu toprağı at, at gitsin. Yani bir tane de köyümüzü koruyacak iki tane şey koyalım. İki tane. Burada atım var. Burada elmas zırh gözükmüyor. Neden derseniz aslında burada elmas zırh var. Yani gözükmüyor. Evet, şurada koyunlar var. Bunlar benim değil ama. O yüzden öldürüyorum.
Evet, burada arı kovanı var. Arı kovanlarını geçiyorum. <laughs> Çok komik. Burada da işaret ışığı. Neyse tamam. Şimdi buraya bir tane, şuraya gidiyorum bak, burası benim yerim. Burada savaştırabiliyorum yani. Ha, burada 10.000 tane şey var, tamam mı? Yağmacı koyuyorum. Yağmacı. Pillager crossbow olmuş, ben bunu başka bir şey sanıyordum. Ha, sen yakıyorsun. Sen bana geldin, yakacaksın sen bir de beni. Ne çıktı lan bunun içinden? Dur. Bundan bayağı koyuyorum. Bir de arkasından bunları da koyuyorum. Hadi bakalım. Yemin ederim içimizden geçtiler. İçimizden geçtiler aga. Arkaya da bunu koyuyorum. Oğlum yemin ediyorum köye saldıramazsınız. Hayır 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 hayır. Köye saldıramazsınız. Ben de birazcık yardım edeyim. Kendi adamımı vurdum gerizekalı gibi. Ölün lan. Bilmiyorum ben nelerle uğraşıyorum. Belli değil ama. Öldüler öldüler. Artık bunlar da ölmeyin ya, yeter yani. Şuradan sonrasını ölürseniz yeter. Abi durun. <laughs> Tamam öldürdük, çok güzel. Yakamadım. Cadı var. Cadıyı tekledik. Teklemedik de iki vuruşta öldürdük yani. Ya bu. Hah, yağmacı. Şükür buldum şu yağmacıyı. Bunlar vs bunlar. Bu kadar bundan çağırdım. Şu ikisini çıkaracağım. Benim tarlamda dolaşmasınlar. Bence öldürürüz ya biz bunları. Bunları yerim yerim. Bunları yeriz biz. Tarlayı bozdular. Çap alacağız şimdi, dur. Bunlar iyi öldürdüler ha. <clears throat> Oy. Vuramadım. Ay, tam set day. Hemen çapımızı alalım. 2 dakika. Arbalet falan var da arbalet falan almayacağım. Yani o yüzden bunları alıyorum. Sadece başka bir şey almıyorum. Koydum bunları. Sonra bir de bunları koydum. Birazdan baskın da yapabiliriz isterseniz. Sizin istediğinize göre. İstediğinize göre yapacağım. Hemen dur göstermem lazım. Aman Allah'ım. Saldırın bakalım. Ne yapacaksınız? Aşağı mı düştünüz? En iyisi uyandırıcı gibi geldi bana ama uyandırıcı da olmaz ki şimdi. Oy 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 oy. Vurmayacağım. Şuna vuracağım. İnşallah yarım canı yoktur. Bu niye burada lan? Buraya kadar gelebilirmişiz aslında da. Ha tamam. Ben bunu sonra yaparım ya. Aferin aferin. Ben bunu yapıp geliyorum. Evet. Bakalım burada ekmekler falan. Bunlar da niye ekmek düşüyor bakayım. Ben de öldüreyim. Öleceksen tabii. 14 saldırı hasarım var. Bakın kılıcıma. 14 bak normalde bak şuna bakın. Şuna bakın normalde. Evet, 8 yani. Şey de değil 6 saldırı. Ha ben bunları dur öldüreyim. Ya ne gerek var. Saldırtalım. İki kral var. Ses gelsin. Sessiz olmaz. Öldür abicim öldür. Bu niye ölmüyor? Öldürdüm tamam. Dur ben buna illa ok atacağım.
Oy, yaktım orada. Neyse tamam. Buraya geri dönelim. Burada şimdi neler var orada yorum. Ah, aha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ay, şu an bir VS günü bu. Tek ciddiye alamam. Niye bana elmas balta geliyor ya? Elmas balta istemiyorum ama. Oynadım yani yine ya. Bilinmiyor. Onların kralları da var. Hayatta kalma açayım mı lan? 2 dakikalığına. Ölür müyüm acaba? Açalım bakalım. Hayatta kalma yapıyorum. Time mode survival. Allah. Geliyorlar, yemin ederim geliyorlar. Gelmeyin. Gelmeyin, sizi öldüreceğim, ben öldüreceğim sizi. Ananı. Allah'ım. Abi ölüm. Kaç abi. Kaç abi kaç. Abi kaç. Abi beni kurtarın. Sana saldırırsam bana saldırır mısın? Saldırmıyor galiba. Kardeşim başarısız oldunuz. Gidin bakayım, başarısız oldunuz. Benim ekmek var en azından. Dur ekmek yiyelim. Yiyemiyorum. Çünkü şeyim yok. Şu ekmekleri toplayalım da. Ekmek, ekmek, ekmek. Ananı bana. Kim bana girdi? Sen girdin ha. Şerefsizler. Ha, vur kardeşim. Aferin. Öf, yemin ederim yanımdan geçti. Nereden vuruyorsunuz lan? Dur. Ne yapıyorsun lan? Aa. Hemen. Öldürdük. Kazanmışız lan. Bunlar vursa bana vururlar mı acaba? Bakayım. Vuruyorlar. Allah'ını ananı.
Ha ha ha. Hepiniz öleceksiniz. Ekmekle mi beslendiniz lan siz? Allah akıl fikir versin ya. Oğlum kalkanımı kırmışlar lan. Benim kalkanımı nasıl kırarsınız? Şerefsizler. Merhabalar. Ben gerçi bunlardan yemek alabiliyorum ki. Hadi bakalım. Uy. Oha gerek var mı bilmiyorum ama var. Ben öldüreceğim. Hani bana girecektiniz lan? Lan oğlum bunu koy. Bismillah. Kalkanımı kırabilirler. Kırılmasın. Aa kırdılar. Kırdılar. Allah Allah. Bana o demirleri şimdi bana şu baştan o demirleri aldıracaksınız değil mi? Yazıklar olsun size. Kalkan arıyorum. Şu an nerede benim şeyim? Bir tane bundan koyamadım ki. Şeylerim yok. Olurum yok ki. Var. Artık var. Kalkan yapamıyorum galiba. Deneyim hatta dur. Hangi odundandı ya? Doğru yapıyorum oğlum ben şu an o zaman.
Vallahi şu an yapmaya çalışıyorum ama yapamıyorum. Yapmaya çalışıyorum ama yapamıyorum. Çok güzel cümle ya. Dünyanın cümlesi yani, böyle cümle kurabilen var mı? Abi ben geri zekalıyım ya. Olmadı. Yanlış odunu kullandık da ondan. Bir kalkana o kadar kırılmazlık verdim mi? Bu kırılmazlık yaramıyor galiba ya. Baksana oğlum, oha kafamı kırmışlar. Kalkanı alalım bir de. Bana şimdi güzel. Ey ruh. Tövbe tövbe. <clears throat> Şimdi bana kırılmazlık buldum. Hı. Şimdi benim nerede benim halka? Ne yapıyorsunuz oğlum? Yer değişin diyorum, değişmiyorsunuz be. Dur. Yani en iyi serisi dedik ama galiba şimdi bitirmek zorunda kalacağım. Neyse şu anlık bitiriyorum ama bir sonrakinde daha fazla eğleneceksiniz, tamam mı? Şimdi bana güvenin. Şimdi istediklerinizi yazın. Hadi görüşmek üzere.